Bütün Orta Doğu'da ana fikir Mehdilik üstünde dönüyor. Ama bizim televizyon kanalları falan feryat figan Mehdiyet yok diyorlar. Kardeşim bir kere evangelik sistem, evangelikler tamamen Mehdiyete dayalı bir sistem. Doğru mu? Doğru. C I A'nin bütün faaliyetlerinde Mehdiyet esastır. Bütün terör örgütleri, İslamcı görünümlü terör örgütleri, El-Kaide, Taliban, IŞİD, ana felsefesi Mehdiyettir. Doğru mu? Doğru. Bütün Şii aleminin tamamının ana ideolojisi Mehdiyettir. Sünni bütün cemaatler Mehdiyeti savunur. Bütün olaylar Mehdiyet çevresinde gelişiyor. E sen televizyona çıkıp bas bas bağırıyorsun Mehdiyet yok diye. Nereye bağırıyorsun ya? Dünyanın ana gerçeğidir Mehdiyet. Bütün Orta Doğu coğrafyası şu an Mehdiyete göre şekilleniyor. Bütün sistem Mehdiyet üstüne kurulu. Mesela Suriye'nin yıkılması sırf Mehdiyet içindir. Irak'ın yıkılması Mehdiyet amaçlıdır. Ya anlaşılmayacak gibi değil. Ya emek emek bütün sistemi ona göre oturtuyorlar şu an.